Merhaba, ee, gayet iyiyim. Çok şükür ameliyatım güzel geçti. İyiyim. Sizleri kocaman seviyorum.
Bir süredir meme kanseriyle mücadele eden ünlü oyuncu Ayçin Tuyun ameliyat oldu. Operasyonu başarılı geçen hasta yatağından sevenlerine güzel haberi duyuran ünlü oyuncu tedavisinin ardından setlere döneceğini söyledi. Beyaz Gelincik, Dedemin Dolabı, Alemi Cin ve Bozkır gibi birçok başarılı projede yer alan Ayçin Tuyun bir süre önce meme kanserine yakalandı. Önceki gün ameliyat olan ünlü oyuncu operasyonun başarılı geçtiğini ve yakın zamanda setlere döneceğini müjdesini verdi. Ameliyat sonrası hasta yatağından bir video paylaşan ünlü oyuncu gayet iyiyim, çok şükür ameliyatım çok güzel geçti. Sizleri kocaman seviyorum, sevgiyle kalın, pes etmek yok dedi. Ünlü oyuncu tedavisinin ardından setlere döneceğini de söyledi. Tuyun tedavi sürecinde kendisini yalnız bırakmayan yakınlarıyla da bir fotoğrafını yayınlayarak hayatımın en zor anlarında yanımda olduğunuz can dostlarım, çok duygulandım, beni hiç yalnız bırakmadınız ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.